Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Menümüzde ardışık sayılar var. Test üç. Mavi test, yani orta seviye soruların bulunduğu test. Orta dediğine bakmayın. Hani sınav ayarı bayağı güzel sorular var. Bismillah deyip birinci sorulara soruyla başlayalım. Bir okulda yirmi öğrencinin bulunduğu bir sınıfta ki öğrencilere okul numarası olarak ikiden kırka kadar ardışık çift doğal sayılar verilmiştir. Şöyle az yukarı götürüp alan açalım. Öğrenci numaraları iki, dört nokta nokta otuz sekiz, kırk diye veriliyormuş. Buraya kadar tamam. Yukarıda bazı bilgiler var. Tamam. Matematik öğretmeni numara sırasına göre hazırlanmış sınıf listesinde sınıf yoklamasını aldıktan sonra okul müdür yardımcısına sınıf başkanı ile yoklama kağıdı yerine şekildeki notu göndermiştir. Müdür yardımcısı hesaplamayı doğru bir şekilde yaptıktan sonra derse katılmayan öğrencilerden bir tanesinin numarasını aşağıdakilerden hangisi olarak bulmuştur? Şimdi öğrencilerin numaraları ikiden kırka falan falan. Müdür yardımcım derste bulunan öğrencilerin okul numaralarının toplamı üç yüz altmış. Sınıf listesinde ardışık alt alta bulunan üç öğrenci derse katılmamıştır. Çift öğrenci ardışık, o zaman katılmayanlar diyelim. Katılma, şöyle üstte tik atalım hadi olumsuz anlamda. Katılmayanlar. iki x olsun. Zaten hep çift öğrencilerde numaraları ardışık olduğu için öğrenciler bu. Şimdi şöyle düşünün. Katılanla katılmayanın toplamı, öğrenci, katılan öğrencilerin numaraları toplamıyla sınıfta bulunmayan öğrencilerin numaraları toplamı nedir? Sınıfın tamamıdır. Şimdi katılanların, yani sınıfın e, sınıfta katılanları bulabilir miyiz? A vermiş zaten üç yüz altmış. Neyin buluyoruz? üç yüz altmış. Katılmayanların numaraları toplamı ardışık üç taneydi. Bunu da ekleyelim üstüne. Ne yapar? altı x artı altı. Bu bütün sınıfı verir. Sınıfta katılan katılmayan ikiden kırka kadar olanların toplamıdır. E pratik olarak ne yapıyorduk? Son terimi ikiye böl. yirmi. Bir fazlasıyla çarp. Bu kadar basit arkadaşlar. Ne yapar? dört yüz yirmi. Şimdi bakalım. Şurası zaten kaldırdık. Ne yapıyor? üç yüz altmış altı artı altı x eşittir dört yüz yirmi. altı x elli dörtten x eşittir dokuz. Şimdi derse katılmayanların numaraları. X yerine dokuzu verirsen on sekiz, yirmi ve yirmi iki. Bunlardan biri olacak zaten şıklarda. O da on sekizdir. bir Bursa. İkinci soru şöyle biraz daha yaklaşılabilir. Rıza Berk, nasıl isim la bu? Matematik kitabının ön ve arka kısmından eşit sayıda yaprak koparıyor. Sayfa ve yaprak kavramlarına dikkat edin, soruda bu terse düşürür. Geriye kalan on yapraktaki sayfa numaralarının toplamı dokuz yüz otuz olduğuna göre Rıza Berk'in matematik kitabı başlangıçta kaç sayfa? Yaprak bazında gidelim arkadaşlar.
on yaprak kalmış. on yaprak. Yaprak. Eşit sayıda yaprak koparıyor önünden ve arkasından. X yaprak önünden, X yaprak e, arkasından koparsın. Şimdi şöyle düşünelim. Nasıl diyebiliriz? Nasıl diyebiliriz? Hmm, tamam. dokuz yüz otuz. Geriye kalan on yapraktaki. Tamam. Şuraya dokuz yüz otuz bunların toplamı. Peki. Peki, peki, peki. Yaprakların sayfa numaralarının toplamı. Hani şöyle diyelim. Hadi öyle diyelim. Burada ardışık sayılarla veriliyor ya. Kitabın zaten arkası ve önü. Burası X, M ise ilk sayfası on tane yaprak yirmi sayfa demektir. Bunu unutma. Yani bu arada yirmi sayfa var. Birinci sayfa M ise sonuncu sayfa M artı on dokuzdur. M bir, M iki, M on dokuza kadar. Yanılıp M yirmi deme. Ya yanılırım dersen şöyle diyebilirsin. Birinci sayfa M artı bir olsun. Hadi senin dediğin gibi yapalım. İkinci sayfa M artı, sonuncu sayfa M artı yirmi olsun. Toplam yirmi sayfa. Bunların toplamını nasıl buluruz? Terim sayısı zaten yirmi tane. Çarpı ortanca terim. Ortanca terimle ilk terimle son terimi topla ikiye böl. iki M artı yirmi bir bölü ikidir. Bu zaten bunların toplamını verir. O da dokuz yüz otuz olarak geliyor. ikiye böl on. sıfırı götür. iki M artı yirmi bir eşittir doksan üç. iki M eşittir seksen iki. M eşittir kırk bir arkadaşlar. M kırk bir ise bir fazlası kırk iki. Son sayfası da yirmi eklediğiniz zaman altmış bir. Yani ilk kırk bir tane sayfa gitti. Sondan da kırk bir sayfa gitti. Bütün sayfa kaç tane sayfa olduğunu ben buldum. kırk bir sayfa önünde var. Tamam mı? on yaprak yani yirmi sayfa ortada var. Sonda da kırk bir var arkadaşlar. Topladım mı da yüz iki benim aradığım cevap olur. İki Denizli. Biraz çakal bir soru var. Şöyle biraz uzaklaşabiliriz herhalde. Bir banka müşterilerine birden başlayarak ardışık sayılardan oluşan sıra numarası vermektedir. Bu bankada sıra numarası veren cihaz en son on altı numaralı sırayı vermiştir. Bankanın güvenlik görevlisi sıra numaralarını toplayarak sonucu yüz altmış sekiz bulmuştur. Bu cihaz on altı numaralı sıraya kadar yanlışlıkla beş müşteriye aynı numarayı vermiştir. Buna göre aynı numaraya sahip beş müşterinin sıra numarası kaçtır? Şimdi dikkat edin. bir, iki, üç gidiyor gidiyor. üç, dört, beş. Yani bu normal sırasını alıyor beş taneden. Diğer dört tanesi normal olmayan, bununla beraber normal olmayacak şekilde bu, bununla aynı numarayı alıyorlar. Farklı olması lazımdı. Yani farkı oluşturan artık bu dört tane sıra numarası.
Normalde birden normal on altıya kadar olan sıra numaralarını verse bunların toplamı ne olur? Son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü iki. Sadeleştir sekiz. sekiz ile on yediyi çarptı mı da yüz otuz altı eder. yüz otuz altı çıkması lazım. yüz altmış sekiz bulmuş. Demek ki bir numara daha, yani küçük numarayı büyük vermiş. Büyük numarayı küçük verse azalırdı. Aradaki fark kaç? yüz altmış sekizden yüz otuz altıyı çıkardım mı da kaç eder? otuz iki. E bu dört tanesinin otuz iki farkı oluşturması için sekiz verilmeli. Demek ki beş müşterinin sıra numarası hep sekiz olmalı. Farkı bunlara dağıt. üç Denizli. Evet, şöyle yapalım. Dördüncü sorumuz. Ömer'in yazıcısının iki farklı yazıcısından iki farklı çıktı almak için kullandığı bir programın çıktı ayarları ekranı aşağıdaki gibi verilmiştir falan falan. Şöyle biraz uzaklaşalım arkadaşlar. Şekil bir ve şekil ikide belgelerin çıktısını kağıtların her bir yüzeyine birer sayfa yazılacak şekilde yazdıracak olan Allah Ömer toplam on bir kağıt kullanmış. Sayfa ve kağıt kavramları burada da çıkıyor. Dikkat et. Buna göre A nedir? Şimdi bak şöyle düşün. bir, iki, üç, nokta nokta on. Sen sekiz, dokuz ve onuncu sayfayı çıkaracaksın değil mi? Güzel. Kaç sayfa çıkaracaksın? Bak dikkat et. Çıkaracağın sayfaların başlangıcının, yani en büyük sayfadan çıkaracağın sayfanın bir küçüğünü çıkaracaksın. ondan yediyi değil mi? İlk yedi tane sayfayı çıkarıyorum. <coughs> Peki şöyle düşünelim. Başka başka. Aynı mantıkta. O zaman burada kaç tane yaprak var bak. Tamam mı? Son sayfadan, bitiş sayfasından çıkarıyorum. Bak dikkat et, sayfa, sayfa, sayfa. İlk e, sayfanın ne diyorduk? Bir, bir küçüğünü çıkarıyorduk. Öyle değil mi? Başlangıç sayfa. Evet. E bunu yaprağa çevirmek için de ikiye bölüyorum ben. Çünkü on sayfa beş yapraktır gibi düşün. Tamam mı? Buradan. İkincisine de bakıyorum. Son sayfadan çıkarıyorum. Ne olacak arkadaşlar? Başlangıç sayfasının bir küçüğünü. B eksi dördü. E bunu da ikiye bölüyorum. Bu da alttaki yazıcı seçeneğinden çıkan yaprak adedi. E toplamı nedir? on bir taneymiş. Bu kadar basit. Zaten paydaları iki de eşitleniyor ya. ikiyi yazayım. Burası b eksi altı düzenledim. Burası da iki a eksi b artı dört eşittir on bir. Zaten eksi b artı b'yi götürdü. iki a eksi iki içler dışlardan yirmi iki. iki a eşittir yirmi dört düzenleyelim. A da buradan on iki olarak geliyor arkadaşlar. dört Bursa.
Zor olmayan ama biraz uğraştıracak bir soru diyebiliriz bunlar için. Böyle çaktırmadan da şuraları temizleyelim. İşlem için şimdi alan lazım bize. Bize diyor ki bir hastanede e, aynı doktorun sırasında bulunan Nehir, Melike, Hümeyra, Saliha, Nehir ve Melike'nin Melike ha, sıra numaraları sıra numaralarını gösteren fiş verilmiş. Tamam, güzel güzel, uzatmayalım. Şu en sonda zaten şu fiş bize işe yarayacak. Dikkat edin oraya. Hümeyra ve Saliha'nın sıra numaralarını bilen Mehir, Nehir ve Melike ile diğer arkadaşlar arasındaki aşağıdaki konuşma geçmiş. Nehir demiş ki Saliha benim sıram senden önce ve aramızda yirmi iki kişi var. Melike de diyor ki Hümeyra benim sıram senden önce ve aramızda on dört kişi var. Bu konuşmaların üzerine Nehir ve Melike'nin sıra numarasını bilen Saliha, Hümeyra demek ki siz ikimizin sırası arka arkaya demiş. Yani ya Saliha, Hümeyra böyle ya da Hümeyra önde Saliha öyle, bitişik bunlar. Şimdi iki ihtimali inceleyelim ilk başta. Ne diyor Nehir? Saliha, şurası önce, öncelik kısım diyelim. Sıranın önü. Ne diyor? Saliha benim sıram senden önce ve aramızda yirmi iki kişi var. Şimdi şöyle diyelim. Nehir, aramızda yirmi iki kişi var. Sonrasında da Saliha geliyor. Tamam. İki ihtimal deneyeceğimiz için aşağıya da yazalım bir tane aynısından. Peki bunu yerleştirdik. Bundan sonra önce ilk önce şunu yapayım. Saliha ile Hümeyra yan yana, ard arda. Yani Hümeyra şöyle diyelim Saliha'nın ya önünde ya da Saliha'nın tam arkasında. Hü diyelim ona artık, ne yapalım? Sığmayacak yoksa. Peki güzel. Melike ne diyor? Hümeyra benim sıram senden önce ve aramızda on dört kişi var. Melike diyor. Hümeyra'nın önünde. Hümeyra buradaysa aramızda on dört kişi varsa on dördünü buraya yazdım. Burada da artık ne var? Melike var. Hümeyra buradaysa aramızda on dört kişi varsa birincisi bu zaten. Saliha. Tamam, aramızda on üç kişi daha olacak. Ondan sonra Melike gelecek. İkinci ihtimal bu. Bir düzenleme yapalım. Buranın tamamı yirmi iki kişiydi. bir burada, on dört burada, on beş. Bir de burada on altı. Şu araya kaç kaldı? altı. Toplamı yirmi iki olması için. on üç burada. Bir de Melike on dört. yirmi ikiye tamamlaması için buraya sekiz kaldı. Peki başka ne var? Bir de artık buraya geldi. Nehir'in sırası iki A. Onu farklı bir renkle yazalım. Belirgin yarsın arkadaşlar. Nehir'in sırası iki A. Şöyle yazalım. İki ihtimalde de görünecek. Olabilir demesinin sebebi zaten iki ihtimal olması. Melike Korkmaz'ın sırası da üç A. İki basamaklı değil, buna dikkat. Peki e ben şöyle düşünüyorum bak. Ben beşinci sıradayım. altı, yedi, sekiz. Bak üç tane de ekledim mi sonrakini buluyorum değil mi? Bakıyorum Melike, Nehir'in sırası iki A. altı kişi ekledim. Bir de Melike ekledim. Yani yedi sıra ileri gittiğimde Meli, Nehir'in, Melike'nin sıra numarasını bulurum. üç A. A yedi.
yedine yedi, yedi yazarsa mesela buraya yazayım. üç kere yedi yirmi bir. on dört kişi daha ekle buraya geldi otuz beş. Bir daha ekle Hümeyra'nın otuz altı olabilir. Zaten birincisini buldum. Diğerini incelemeye gerek kalmadı. Olabilir dediği için diğer şıktaki, e, diğer cevabı şıklara koymazlar. beşte Denizli. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.